مرحبا اصدقائي اليوم سوف نفعل معكم Arkadaşlar merhaba bugün sizlerle ısı ve sıcaklık deneyi yapacağız. Oh. Today we will talk about expansion and shrinkage. We will say to content. hot water And Cold. مرحبا أصدقائي اليوم سوف نفعل معكم تجربة الحرارة ودرجة الحرارة uh, مرحبا أصدقائي اليوم سوف نفعل uh, uh, تجربة الحرارة ودرجة الحرارة We will take two containers and put hot water in one of them cold water in the other Öncelikle iki kapatıp birine sıcak su birine de soğuk su koyuyoruz. sana da ben öyle fi elif. سجاده الالف şişeyi ucuna balon takacağız The balloon will inflate when we put the water in the container with hot water in it Sıcak su olan şişeyi koyduğumuzda balon şişecek. <laughs> olan çıkmazsa çıkmaz sayıyı. Evet şişe, şişe. Eğer bana da zücajı fi almağı el balet soğuksa feyin balon. The balloon will deflate when we put the bubble in the container which called water in it. İçinde soğuk su olan kaba şişe koyduğumuzda balon sürecek. Lizelik <laughs> sayfaya yazg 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 Lizelik sayfa ya tüz hava rut sahilen balandı Yani balonun sahdını gezdim. Baby, this baby here this was the expansion and colonization of air. Öyle de havanın gelmesi ve bitmesi görmüş olduk.